Herkese merhaba. Yeni bir yıla, yeni bir yayına hoş geldiniz. Evet, 2024'e girdik. Hem de ne giriş. Gündemler yoğun, tartışmalar büyük ve 2024 hayli zor bir yıl olacak. Hem Türkiye'de hem dünyada. En başta dünyada seçim yılı. Sadece Türkiye'de değil, Rusya'da, Amerika'da, Hindistan'da, Güney Amerika'da dünyanın neredeyse %70'i 2024'te seçime gidiyor. Tabii seçim yılları tansiyonun yüksek olduğu yıllar. Bir de Ukrayna Savaşı, Gazze soykırımı, başka gerginlikler, İran gündemi, yani kısacası 2024 içinde çok parlak analizler yapmak mümkün değil. Türkiye için de durum farklı değil. Türkiye daha da riskli çünkü Türkiye'de yerel seçimler var ve yerel seçimler Erdoğan için, AK Parti için, Erdoğan rejimi için ölüm kalım meselesine dönüştü. Ölüm kalım meselesine girince de işler biraz daha sarpa sarıyor. Maalesef çok fazla ölüm oluyor. Bunu Erdoğan rejiminde defaatle yaşadık, gördük, test ettik. Tabii 2024 bunların hepsini konuşacağız ama başlarken bir hatırlatma yapayım. Yani herkesin yeni yıla girerken bir takım planları, programları olur. Yeni bir takım yenilikler yaparlar. Ben de kanalı geliştirme, büyütme çabası içerisinde yeni bir logo tasarımı yaptırdım. Yeni bir logoyla bugün başlıyoruz. Adem Yavuz biliyorsunuz 1974'te, ki ben de 1974'lüyüm, Kıbrıs Barış Harekatı sırasında öldürülen gazeteciydi, şehit edilen gazeteciydi. Rahmetli babam da bana onun adını vermişti. O gün bugündür aslında ben doğuştan gazeteciyim esprisi yapıyorum. Evet, Adem Yavuz logosu yeni bir logoyla başladık. Yeni projelerim var. Zaman içerisinde bunları harekete, hayata geçireceğim. Hedeflerim var. Nedir? İşte bütün sansüre rağmen, Erdoğan rejiminin çok yoğun sansürüne, her türlü engellemesine rağmen 121 bin abonedeyiz. Bu yılki hedefim bunu 200 bine çıkarmak. Tabii ki uzun vadede hedefim milyonlara çıkması ama reel olmak lazım. Bugünkü sansür koşulları ve politik atmosfer içerisinde 200 bin rakamına çıkabilirsek başarılı olmayı planlıyorum. Başarılı olmayı varsayıyorum. Vermezseniz Erdoğan'ın dediği gibi 400'ü verin huzur içinde çözülsün demeyeceğiz. Eğer vermezseniz de aynayı kendimize tutup nerede hata yaptık da izleyici gelmedi diye kendimizi sorgulayacağız. Bu da günümüzün rejimlerinden farklı bir uygulama. Sonuçta Erdoğan rejimi bir şey olmuyorsa faturasını yine vatandaşa kesiyor. Ama ben hatayı, eksiği kendimde arayacağım. Bunu da ifade edeyim. Ama 200 bin hedefi ulaşılabilir bir hedef olarak düşünüyorum. Tabii sizin desteğinizle olacak konular. Dediğim gibi yıl içerisinde yaydığım bir takım projelerim, yeni çalışmalarım var. Özellikle AI teknolojisiyle ilgili bir takım çalışmalarım, derslerim var. Bunlara bakıyorum. Yeni sürprizlerle karşınızda olacağım deyip hemen gündeme geçeyim. Yeni yıl ama eski taktik. Başlıkta verdiğim ifade de bu. Nedir? Erdoğan'ın yeni yılda eski taktikle başladığını gördük. Yılın ilk sabahı İstanbul'da Galata Köprüsü'nde ve Eminönü Meydanı'nda miting vardı. Miting neydi? Filistin mitingi.
3 yıldır ortada gözükmeyen Berat Albayrak yanına eşini aldı. Filistin'le ilgili işte boynuna Filistin atkısını attı. Tabi bu ara ailenin oğulları, Binali Yıldırım'ın oğulları, bütün AKP önde gelenleri, müsait yöneticileri harıl harıl İsrail'e ticaret yapıyor. İsrail'in ölüm kusan uçaklarına gazı Türkiye'den gönderiyorlar. Türk tankerleri taşıyor. Gaz dedim benzin, yani İngilizceden dilime yapışmış. Benzin Türkiye rafinerilerinden ve Türk gemileri aracılığıyla gidiyor. Askerin bomba olarak imal ettiği çelikler Türkiye'den gidiyor. Askerin giydiği içlik bile Türkiye'den gidiyor. Bunlar varken tabii bunların hepsini sansürleyen Erdoğan rejimi Filistin mitingi yaptı ve Filistin mitinginde yine bildiğimiz tablolarla karşılaştık. Şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet mitingi. Tam anlamıyla combo. Yani gerçekten tam anlamıyla combo. Hani böyle her şey var. Hani 1 milyoncu dükkanları vardı ya, onun gibi işte şehitlerimize rahmet. Ya burada söyleyeyim, yani son şehitler 12 şehidimiz de burada meze yapmışlar maalesef. Çünkü çok umurlarında olsa o şehitlerin hesabını sorarlardı. Ama yapmadılar. Filistin'e destek zaten siyasal İslamcılığın şiarı bu. Filistin'e destek için siyasal İslamcı olmak vesaire hiçbir şey gerekmiyor. İnsan olmak yeterli. Nitekim dünyada milyonlarca, milyarlarca insan da bu desteği gösteriyor. İsrail'e lanet. Bir taraftan İsrail'le ticaret yapıp, kol kola işler yapıp Yahudi lobisine milyonlarca dolar para aktaran Erdoğan, burada da bu yine klasik İslamcı söylemleriyle tabanı toparlamaya çalışıyor. Peki bu miting niye yılın ilk sabahı yapıldı? Eskiden siyasal İslamcılar yılbaşı gecesi Mekke'nin fethi programları yaparlardı. Ben de muhabirlik yaptığım yıllarda yıllarca programları izledim. Merhum Erbakan da çok çıkardı programları. Erdoğan'ın kendisi de çok giderdi. Artık onun yerine onlar yapılmıyor artık. Çünkü iktidara geldiler. İktidara geldikten sonra çok onları yapmaz oldular. Şimdi de bu yıl böyle bir çalışma yapıldı. Tabii ki olayın seçimle doğrudan ilgisi var. Tabii ki Erdoğan'ın İstanbul'u alma projeleriyle doğrudan ilgisi var. Neden ilgisi var? Çünkü Erdoğan'ın tabanı konsolide etmesi gerekiyor. Küskün kesimleri kazanması gerekiyor ve muhalefetin önünde bir oyuncak vermesi gerekiyordu. Aslında hani az önce söyledim ya, combo, şehitler, Filistin, İsrail hepsinin yaptığı şey bu mitingde tam olarak buna hizmet etti. Erdoğan istediğini ilk günden aldı. Yani 2024'te Erdoğan ve ekibi aslında son derece moralli giriyor. Çünkü 1 Ocak tarihinde sahnelenen görüntüler tam da Erdoğan'ın beklediği görüntüler. Ne oldu? Orada işte tevhid bayrağı taşıdığı iddia edilen bir kişinin hilafet bayrağı diye sunuldu. Hilafet bayrağı taşıyan bir kişi, bir üniversite öğrencisi yumruklu saldırıda bulundu. Burnu, yüzü, gözü kan içerisinde kaldı. Çocuk medyanın, sosyal medya baskısıyla tutuklandı. Çocuk dedim, üniversite öğrencisi ve sonrasında işte olay bir hilafet tartışmasına döndü. İsmail Aydemir isimli kişi, vatandaş. Sosyal medya paylaşımlarına baktım. Kim işte sosyal medyada, internetteki izlerine baktığımda yani laiklikle, Atatürk'le, Cumhuriyet'le sorunu olan tipik bir siyasal İslamcı, biraz da radikal bir kişi olduğu söyleyebilirim. Tabii bu olayın istihbari boyutuna bakılması lazım. Bakarlar mı emin değilim. Çünkü saldıran kişinin ya da bu İsmail Aydemir'in Bağlantıları önemli. Yani bazen küçük bir ve de kendiliğinden gelişmiş gibi gözüken bir olay aslında çok ciddi bir başlangıç hamlesi olabilir, bir starter olabilir. O yüzden o bölümüne de bakmak gerekiyor. Ama yani her ne şekilde olursa olsun. İsmail Aydemir en radikal fikirleri de olsa yumruk yemeyi hak etmiyor. Kimseye yumrukla saldırmamanız gerekiyor. Tabi burada tabii şöyle bir ayrıntı da var. Şimdi İstanbul'da yaşanan mitingde bir sürü tartışma doğuracak görüntü vardı ama bizim Türkiye'deki kutuplaşma tam da hep Erdoğan'ın yıllar boyunca, zaten aslında Erdoğan iktidara getiren bu 28 Şubat'ın ürünü olan süreçler. Bir tuhaflık var. Yani Türkiye'de seküler mahallenin ciddi bir İslami eksikliği var, cahilliği var diyeyim. Konuları bilmiyorlar. Bilmedikleri için de bunlar tam Erdoğan'a gollük paslar yapıyorlar. İşte mesela dün örneğini gördük. Bu İsmail Aydemir denen şahsın elinde hilafet bayrağı vardı diye herkes manşetlere çıktı. Hatta yaşadığından emin olmadığımız sanatçılar bile atladılar. Bir fırsat olarak gördüler. Özellikle Suudi Arabistan'daki maç sonrasında atmosfer zaten istedikleri şekle geldi. Tam da onlar fırsattan istifade, bilmiyorum bugünlerde kaset mi çıkarıyorlar, film mi yapıyorlar, onlar da atladılar. Peki ya olay nedir? Şimdi bütün havuz medyası, İslamcılar, siyasal İslamcılar, Erdoğan cephesi, kardeşim önce hilafet bayrağı nedir, tevhid bayrağı nedir öğrenin öyle gelin şeklinde konuyu başka bir cepheye çektiler. Gerçekten de yani bu seküler mahallenin İslami konulardaki cehaleti harbiden Erdoğan için gerçekten hep gollük paslara dönüşüyor. İşte yok cuma namazının geçtiğimiz günlerde, bugünlerde önü açılan bir başka yorumcusu da namaz rekatlarını falan birbirine katıyordu. Kimisi işte Kurban Bayramı'yla haccı denk getiriyordu. Yani böyle garip garip şeyler maalesef bu Türkiye siyasetinin tarihinin içinden çıkamadığı, yıllardır medyanın içinden çıkamadığı bir tablo. Yine aynı şeyler ve Erdoğan medyası bunların üzerinde dönerek biraz da böyle işte magazine ya da işte biraz tiye alarak işte siz önce bayrakların ne olduğunu öğrenin vesaire falan diyerek üzerine gidiyor. Ama görünen o ki Erdoğan amacına ulaştı. Tabanı konsolide. Özellikle İslami kesimdeki çevrelere kulak kabarttım, orada ne oluyor ne bitiyor. Özellikle bu hem miting olayından hem de seküler mahallenin özellikle ulusalcı kesimlerin yoğun eleştirilerinden memnunlar. Çünkü bu küskünleri, kırgınları vesaire bir araya toplamış vaziyette. Erdoğan bu açıdan istediğini almış oldu. Ama burada asıl bakılması gereken bir nokta var ki bu videonun temel konusu da o. Eylemde, yani o İstanbul'daki eylem ki eleştirecek çok şey var. Mesela nedir? Ya bir kere eylemin kendisi zaten bambaşka bir eleştiri konusu. Neden? Çünkü Erdoğan diyor ya işte hani bu klasik TikTok'ta yaşayan AKP cenahı işte her masada varız, bizim olmadığımız masada yok falan diyorlar. Hakan Fidan her gün TikTok videoları yayınlatıyor. Kendisi ortada yok, ayrı bir konu. Ya böyle bir tablo içerisinde hani hep diyorlar her masada varız. Ya hayır, her masada falan yoksunuz. Hiçbir yerde yoksunuz. Özellikle Filistin konusunda Erdoğan ve Türkiye yok.
Sadece İstanbul'daki köprüde varsınız işte. O da kendi organizasyonunuz olduğu için. Ailenin organizasyonu olduğu için. Şimdi peki burada ne anlamak gerekiyor? Nasıl yorumlamak gerekiyor? Şimdi Bilal Erdoğan öne çıktı. Erdoğan açıkçası veliaht konusunda son dönemde çok sık konuşulan konulardan bir tanesi Bilal Erdoğan'ı daha da öne çıkartıyor. Çünkü bu bir temel diktatörlük kuralıdır. Kan bağı olan birisine devrederler, devretmek isterler. Bazen başarırlar, bazen başaramazlar ama hani dünyada en zengin ve en paranoyak kimdir derseniz diktatörlerdir. Çünkü hem çok zengindir çaldığı için hem de paranoyaktır. Onlarla ilgili sürekli kafasında teoriler döner. Kan bağı olan birine bırakmak isterler. Şimdi Erdoğan da bu ara Bilal Erdoğan'ı ön plana çıkıyor. İşte onun Bilal Erdoğan'ı pohpohlamak ya da yıldızını parlatmak için bayağı bir çalışma yaptıkları gözüküyor. Bilal Erdoğan konuştu. Tabii babasının taklidi. Yani çok net bir şekilde gözüküyor. Konuşma üslubu, cümleleri, ifadesi vesaire. Orada Selçuk Bayraktar, Berat Albayrak, onlar da oradaydı. Hatta Hulusi Akar, Süleyman Soylu oradaydı. Onları da kendi trolleri. Bir de şöyle bir komiklik var. Ya her bakan ya da her güç odağı AKP'de kendi trolleri üzerinden mitingin o bölümünü ön plana çıkartıyor. Mesela Hulusi Akar'ın trolleri Hulusi Akar'ı gösteriyorlar. Ya Hulusi Akar'ı kim takar? Hulusi Akar. Yani orada Hulusi Akar kimsenin dikkatini bile çekmiyor. Varlığı yokluğu belli değil. Sadece kendi trolleri onu gösteriyor. İşte Süleyman Soylu aynı şekilde trolleriyle ben buradayım mesajı vermeye çalışıyor. Berat Albayrak'ın ekibi öyle, Selçuk Bayraktar'ın ekibi öyle. Yani herkes kendi trolleriyle kendi siyasi yolunu açmaya çalışıyor. Ama görünen şu, yani artık Bilal Erdoğan'ın veliaht olma meselesini hem Berat Albayrak hem Selçuk Bayraktar kabullenmiş gözüküyor. Ama bir tekrar söyleyeyim, ben yıllardır aynı şeyi söylüyorum. Erdoğan'ın bütün bu oyun planı içerisinde o şablona uymayan, o puzzle'ın bir yerine uymayan bir isim var. O da Hakan Fidan. Hakan Fidan'ı Ankara'da çalıştığım yıllardan tanırım. O yıllarda da bunu bir yazı olarak değerlendirmiştim. Hakan Fidan'ın siyasi hedefleri var. Bir gözlem olarak yazmıştım bunu. Ve eninde sonunda siyasete geçecek, MİT müsteşarlığından siyasete geçecek ve bunun için de büyük hedefleri var. Devlet başkanı olmak gibi bir saplantısı var demiştim ve hala aynı fikirde ısrarcıyım. Erdoğan'ın Bilal'e bırakma projelerinin önündeki engel de Hakan Fidan. Onu da not edeyim. Siyasi hırsları büyük olan birisi Hakan Fidan ama konumuz o değil şu anda. Ve şimdi Bilal Erdoğan'ı daha da böyle adrese koydu, ön plana çıkardılar. Burada dikkat çekici bir şey vardı. Şimdi özellikle İstanbul'daki mitingden sonra sosyal medyada çok tartışılan, siyasetin meydanına da oturan bir hilafet tartışması başladı. Neden? Çünkü bir grup, mitinge katılan bir grup hilafet pankartları açtı ve hilafetle ilgili bir takım sloganlar attılar, işte pankartlar açtılar. Tabi buna seküler mahallenin cehaleti de işte yumruklu kişinin, saldırıya uğrayan kişinin tevhid bayrağını hilafet bayrağı diye sunmaları sebebiyle de bu tartışma o boyuta doğru ilerledi. Ama burada enteresan bir ayrıntı var. O da şu.
Şimdi Türkiye'de yıllardır var olan bir grup var. Bu grup hilafet talebiyle dikkat çeker. Dün yine sahadalardı. Köklü Değişim Grubu diye şu anda biliniyorlar. Böyle bir dergileri, bir yayın organları var ve aslında Hizbuttahrir. Yani 1960'lardan bu yana Türkiye'de var olan bir grup bu. 2000'lerde çok gündem oldu. Çünkü operasyonlar oldu, tutuklananlar oldu, Yargıtay'ın terör örgütü kararı oldu. Şimdi anlatacağım bunları. Bu örgüt yeniden sahnede. Şimdi bu örgütün yorum kısmına geleceğim ama biraz background bilgi vereyim. Çünkü birçok kişi kim bunlar sorusunun cevabını bilmiyor. Cevabını söyleyelim. Ya Hizbuttahrir adı da zaten Kurtuluş Partisi demek. Filistin merkezli, Kudüs merkezli bir örgüt. Kurucusu Filistinli Nebhani isimli birisi 1953 Kudüs'ten kurulma ve o kökende olan bir örgüt dünyanın her yerine yayıldı Filistin meselesi sebebiyle. Ciddi destekçileri var. Dünyanın başka bazı ülkeleri terör örgütü kabul ediyor, bazıları etmiyor. Ama özü itibariyle tek bir projesi olan bir örgüt. Müslümanları tek bir çatı altında birleştirmek, şeriat altında birleştirip tek bir İslam devleti kurma, hilafet. Yani böyle bir programı olan bir örgüt diyelim. Ve bu örgüt 1960'lardan beri dediğim gibi var ve Türkiye'de değişik zamanlarda yargının konusu oldu. Özellikle 2000'lerde bu konuda 2004'te Yargıtay'ın bir terör örgütü kararı da var. Ve ilginçtir, 2014'te o dönemin Anayasa Mahkemesi bir Hizbuttahrir üyesinin adil yargılanmadığı yönünde bir karar vermişti. O karardan sonra da Hizbuttahrir terör örgütü mü değil mi tartışması tam gaz devam ediyor. Ama ortada bir Yargıtay kararı var ve bu Yargıtay kararı da halihazırda geçerli. Şimdi işin o boyutunu bir kenara bırakalım. Ama bu grup işin içerisinde Hizbuttahrir olduğu zaman benim kafamda büyük bir soru işareti oluşuyor. Neden? Çünkü Hizb-i Tahrir'i özellikle bizim Türkiye gündemine yoğun olarak girmesinin nedeni Ergenekon operasyonları sırasında oldu. Çünkü Ergenekon operasyonları sırasında Hizb-i Tahrir'le Ergenekon örgütünün yollarının kesişmesine şahit olduk. Yani neden? Şimdi normal şartlarda bambaşka bir dünya. Şeriat isteyen, hilafet isteyen bir örgüt, öbür tarafta seküler, ulusalcı ve Kemalist bir örgüt. Bu örgüt nasıl birleşir? Nasıl bir araya gelir? Gibi sorular çok yaygındı. Tabii bu kesişme kümesi daha ilginçti. Yani bugünlerde de çok gündem olan bir isim var, hatırlayın. Bentley Mehmet Ali Çelebi. Mehmet Ali Çelebi biliyorsunuz CHP'den başlayan siyasi hayatı Memleket Partisi'ne gitti, sağa gitti, sola gitti. En son şimdi AKP'de son buldu. Yani Mehmet Ali Çelebi enteresan bir isim. Harp okulunda öğrenciyken ve teğmenken Hizbuttahrir örgütüne sızıyor. Hizbuttahrir örgütüyle ilişkileri var. İstihbaratçı olmadığı halde, pilot olduğu halde. Çok tartışmalı bir dosyaydı. Ergenekon operasyonu süresinde Hizb-i Tahrir'e rastlamıştık ve o gün bugündür dikkatimi çeken bir örgüt. Neden? Çünkü ilişkileri itibariyle enteresan. Yani hilafet konusunda işte orada Abdurrahman Şen de var. O da son derece şüpheli bir isim. İlginçtir, bu örgüt İstanbul'da mitingler yapıyor, Ankara'da salon toplantıları yapıyor ve doğrudan hilafet çağrısı yapıyor. Dün de aynısını yaptılar. Mesela dün Köklü Değişim Grubu'nun lideri Yılmaz Çelik sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Görüntüler, işte miting görüntüleri ve hilafet geliyor kaldır sancağı diye bir paylaşım yaptı. Şimdi bunlar Bu grup 17 Aralık'ta, yani Türk medyasında kimse bunu dikkat etmedi. Ben de kendi medyalarını izlediğim için gördüm. 17 Aralık'ta İstanbul Beyazıt'ta bir miting yaptılar yine aynı şekilde ve Filistin hilafetle ilgili, Filistin adı altında olan ama hilafet bayraklarının açıldığı, hilafetle ilgili konuşmaların yapıldığı bir mitingti ve bunlar son derece serbest bir şekilde yapıldı. Yani Yargıtay'ın kararı kalkmış değil. Normalde bu tip eylemlere izin verilmezdi. Verilmemesi beklenirdi. Çünkü halihazırda böyle bir Yargıtay kararı mevcut. Ama Erdoğan rejiminde artık iş öyle bir hale geldi ki anormal olan şeyler normalleşti. Ya da şöyle ifade edelim. Bu hadiseler artık kanıksanma noktasına getirildi. Eskiden marjinal olan şeyler artık yeni ana akım haline geldi. Yani bir tane işte yemek zammını protesto etmeye kalksa üniversite öğrencileri, oraya öğrencilerin 5 katı çevik kuvvet yığılıyor. Acımasızca gaz ve cop kullanıyorlar ama İstanbul'un göbeğinde bir grup hilafet çağrısı yapıyor ve bırakın engellemeyi, bırakın herhangi bir şekilde bununla ilgili soruşturma açmayı, aksine sırtları sıvazlanıyor, önleri açılıyor. Yani marjinal olan şeyler artık normal. Erdoğan rejiminin karakteristiği haline geldi. Peki Erdoğan bunu neden önünü açıyor? Neden böyle bir eylemin daha görünür hale gelmesini sağlıyorlar diyelim. Mesela benim tweet hesabım, ne bileyim benim YouTube hesabım Türkiye'de yasaklı. Ama burada hilafet isteyen ve şeriat çağrısı yapan, yani örgütün hakkında Yargıtay kararı da olan bir örgütle ilgili sosyal medyadan, bütün platformlardan istedikleri propagandayı yapıyorlar. Neden? Çünkü Erdoğan'ın işine geliyor. Burada hep söylüyoruz. Erdoğan uzun zamandır ülkeyi kutuplaştırıyor, kutuplaştırarak yönetiyor. Çünkü bu çok Erdoğan için çok ideal ve pratik bir yöntem. Ülkeyi kutuplaştırırsanız hakim bilinen bir yaklaşım neydi? Türkiye'de %70'e 30, 70 sağcıdır, %30 solcudur. Elsiz sol sağ ya da işte dindar dindar olmayan ayrımını körüklersiniz. Bu özellikle sağcı iktidarların işine girer. Erdoğan muhalefeti tam olarak şu anda bir oyuncak verdi. İki gündür dikkat edin, işte bir geçen hafta Süper Kupa meselesi, Suudi Arabistan ki tamamen hem federasyonun hem de dışişlerinin beceriksizliği sebebiyle bu hale gelmiş bir krizdir. Normal şartlarda burada çok basit, çok kolay yönetilebilecek bir krizdi. İş bilmemezlik veya para hırsı sebebiyle içinden çıkılmaz hale getirdiler. Yarın bir gün Suudlar bizden milyonlarca dolar tazminatını alacaklar. Sorun değil, vatandaş ödeyecek. Yani o sonuçta o kişilerin cebinden çıkmayacak. Vatandaş olarak sizin bizim cebimizden çıkacak. Ama burada yani orada bir Arap düşmanlığı söylemi var. İşte bu seküler kesimin yine klasik hastalıkları. Yani siz böyle şeyler yaptıkça Erdoğan'ın arkasında bütün o sağcı muhafazakar kesimler kenetleniyor. İçinde Erdoğan'ı sövse de, içinde Erdoğan'ın yolsuzluklarına isyan etse de dönüp dolaşıp yine Erdoğan'ın arkasına gidiyorlar. Çünkü seküler mahallede gördükleri dil, söylem, tavırlar onları korkutuyor. Kaldı ki 1-28 Şubat paranoyası ve öncesi var.
Şimdi Erdoğan şu anda muhalefetin eline bir oyuncak verdi. Hilafet tartışması, işte CHP'li sözcülerin ya da işte başka siyasi figürlerin hemen bir açıklaması var. Hilafet, Atatürk vesaire. Tabii muhalefet için bir de şöyle söyleyeyim. Atatürk süper bir imkan. Neden? Ya çünkü Atatürk'ün arkasına sığınıp her türlü muhalefeti yapabiliyorlar. Çünkü Erdoğan'ın böyle bir derdi yok. Erdoğan onlara çizdiği alan içerisinde Atatürk üzerinden muhalefet yapmak Erdoğan'ın da işine geliyor. Çok konforlu bir alan. Muhalefetin de işine geliyor. Konforlu bir alan. Mesela muhalefet çıkıp Fuat Oktay'ın aldığı 50 milyon dolar rüşveti sorgulayamıyor. 12 tane şehidi neden orada sırf Yaşar Güler'in, Hulusi Akar'ın kişisel kariyer hesabı için verdiğimizi sorgulayamıyor. Yolsuzlukları, Fatih Terim fonunu, diğer yolsuzlukları hiç kimse sorgulayamıyor. Çünkü onlar Erdoğan'ın cız dediği alanlar. Anayasa Mahkemesi'nin ya da Yargıtay'ın yaptığı keyfilikleri sorgulayamıyor. Çünkü orada Erdoğan izin vermiyor. Ama Erdoğan diyor ki alın siz laik, Atatürkçülük, işte hilafet, bu konularda bir oyalanın. Muhalefet de tamam iyi, bu da bizim sevdiğimiz alan zaten diyorlar. Orada oyalanıyorlar. Dünden bu yana yaşadığımız hadise bu. Yani özü bu aslında. Yani yeni yıl eski tartışma, eski polemik, eski yöntem. Ve Erdoğan yine istediğini aldı. Daha yılın ilk gününde Erdoğan aslında skoru hemen bir 10-0'a falan getirdi. Çünkü siz ne zaman Erdoğan'ın istediği alanda istediği şekilde oynarsanız o yarışın sonu bellidir. Burada oyunu bozmak, ezberleri bozmak gerekir diye yıllardır anlatıyoruz. Dilimizde tüy bitti ama muhalefet bunu duymamakta ısrar ediyor, görmemekte ısrar ediyor. Konfor alanında takılmayı tercih ediyorlar. İşte tam da Erdoğan'ın istediği şey bu. Yani Erdoğan kaybedeceği konular olduğunda ekonomi, yolsuzluk, hukuksuzluk topu taca atıyor. Hemen Erdoğan muhalefetin önüne de istediği türden bir oyuncak atıyor. Muhalefet de oyuncakla güle oynaya oynuyor. Gerçekten hilafet tartışması da tam da böyle bir tartışma. Hizbuttahrir Örgütü, Köklü Değişim Grubu toplasanız ne kadar, kaç bin kişi yapar, yapacağından da emin değilim. Ve bu grup üzerinden sürekli böyle planlı programlı bir şekilde tam da Erdoğan'ın sıkıştığı istediği anlarda bu grup ortaya çıkıyor. Hilafetle ilgili bir aktivite yapıyor. Eğer Erdoğan istemeseydi o grup bırakın mitingi, pankart taşımayı, bayrak açmayı izleyici olarak bile katılamazdı. Ama onların orada olması, onların pankartlarını açması, İstanbul'un göbeğinde hilafet çağrısı yapması tam da Erdoğan'ın istediği oyun planının bir parçası. Artık bu tuzağa, bu oyuna defaatle düşen insanlara ben artık yorum yapmayacağım. Hani ya he he deyip hani meşhur tabirle gezi olaylarından miras olan ifadeyle ya bırakın bu FETÖ tartışmasını, bırakın bu hilafet tartışmasını, siz yağmalanan hazineyi, çalınan paraları, milletin içine düştüğü sefaleti bir gündeminize alın, hesap sorun, hesap verin çağrısı yapın. Bunları yapmaları gerekirken şimdi bakıyorum yine dünden bu yana yeni yılın ilk gününe hilafet tartışmasından girmişiz. Emin olun Erdoğan sarayında koltuğuna yaslanıp bıyık altından, hatta bırakın bıyık altını kahkahayla gülüyordur. Tam da Erdoğan'ın istediği şeyi yapıyorsunuz. Erdoğan çok rahat değil dediğim gibi. İyi Parti'nin kendi adaylarıyla seçime girme kararına rağmen Erdoğan İstanbul'dan korkuyor, Ankara'dan korkuyor, alamamaktan endişe ediyor.
Ama bu hareketlerle tam da Erdoğan'ın istediği şeyler oluşuyor. Evet, yeni yıla hani zor bir yıla giriyoruz dedik. Yani zor bir yıla da bildiğimiz klasik bir tartışmayla girmiş olduk. Hilafet tartışmasıyla. Ne sokakta karşılığı olan, ne reallikte. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi Erdoğan çıksın dedik yani Erdoğan'ın İslam aleminin halifesi olmak gibi bir saplantısı olduğunu biliyoruz. Bir niyet falan değil, bu bir saplantı. Erdoğan'ın kendini öyle görmek gibi bir saplantısı var. Halife-i Ruhi Zemin diye tanımlıyor kendini. Çevresindeki insanlar ona öyle davranıyorlar biliyorsunuz. Erdoğan'ın da bu tartışmadan hiç rahatsız olduğunu falan düşünmeyin. Aksine son derece mutlu bu tartışmadan. Hem politik olarak hem ideolojik olarak. Ya böyle bir ortamda hilafet tartışması. Ya sanki Erdoğan çıksa bugün dese ki ben kendimi halife ilan ediyorum. Bundan sonra Merkez İstanbul, ben de halifeyim. İşte halifenin sancağı da burada olacak. Arkasından gelecek bir tane ülke bulamazsınız. Ya kim takar Türkiye'nin halifeliğini? Yani bu gerçekten hani bu kadar da uçmamak lazım ya. Hani bunu başka türlü nasıl ifade edilir bilmiyorum. Yani bu kadar da uçmamak lazım. Ya siz Türkiye kendini nerede görüyor? Erdoğan kendini nerede görüyor? Ya bütün Arap sokağı bilmiyor mu Erdoğan'ın ne kadar yolsuz olduğunu, ne kadar hırsız olduğunu? Biliyor. Kendi liderlerin de çoğu öyle olduğu için takmıyorlar. Ama siz ben çıkıp işte ben İslam aleminin yeni lideriyim, halifesiyim falan dediğinizde herkes güler geçer. Son olarak şunu söyleyeyim. Hani yeni yıla eski bir tartışmayla başladık ama şunu söyleyeyim. Benim açımdan son nokta şu. Ya ne sokakta, ne realitede, ne de başka bir yerde hilafet tartışmasının bir karşılığı yok. Erdoğan'ın bu tuzağına bir daha düşmeyin artık. Görün artık bu tuzağı. Yani bu tartışmalarla Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürdüğünüzü görün artık. Şunu bir hala anlayamadılar. Yani Erdoğan'ın yumuşak karnı, çaldığı paralar, yurt dünyanın değişik yerlerine park ettiği, stokladığı paralar. Bakın 10 yıldır Amerika'dayım ve Amerikan seçimlerini, siyasetini izliyorum. Erdoğan'la ilgili bir cümle ettiler. Bu yayınlarda defaatle anlattım. Erdoğan'ın şahsi mal varlığının araştırılması diye bir cümle ettiler. Erdoğan Amerika ile ilgili bütün direttiği konularda yelkenleri hemen indirdi. Bir şey anlamak isteyenler için bu çok açık bir mesaj. Ama bizim Türk siyaseti, Türk muhalefeti Erdoğan'ın önlerine attığı oyuncakların, topların peşinden koşmaya bayılıyor. Yine yeni yıla böyle başlamış olduk. Evet, burada virgül koyalım. Dediğim gibi yeni yıla yeni logo, yeni bir takım planlarla, projelerle başlıyoruz. Eğer siz de bu yayınları önemsiyorsanız yayınları izlemeniz, yorum yazmanız, paylaşmanız, imkanınız varsa katıl butonuna destek vererek, çünkü gazeteciliğin de bir maliyeti var, fikrin bir maliyeti var. Bunları önemsiyorsanız buradan da destek verebilirsiniz diyelim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.